Sıradaki konuşmacımız başarılı bir iş insanı ve iş dünyasının önemli çatı örgütlerinden TÜSİAD'ın Yönetim Kurulu Başkanı. Sayın Orhan Turan'ı sahneye davet ediyorum.
Geleceğin Türkiye'sinin en önemli özelliği rant değil, insan merkezli kalkınma olmalı. Bu konuda toplum olarak bir ortak anlayışa varmamız gerektiğinin inancındayım. Zaten ekonomik kalkınmanın esas amacı insanların refah ve mutluluğunu yükseltmek olmalı. Kalkınmayı hızlandırmak için öncelikle sağlıklı bir büyüme ortamına ihtiyacımız var. Sağlıklı bir büyüme süreciyle yüzde altmış bandına yakın olan enflasyon oranının kalıcı olarak yüzde beş seviyesinin altına gerilemesini ve işsizlik oranının da gelişmiş ülkelerde olduğu gibi yüzde beşler seviyesine inmesini sağlamak zorundayız. Sağlıklı bir büyüme ortamının da ilk şartı makroekonomik istikrar. Makroekonomik istikrara ise fiyat istikrarına bağlıdır. Merkez bankalarının temel amacı da fiyat istikrarını sağlamaktır. Bu açıdan Merkez Bankası'nın kurumsal bağımsızlığı makroekonomik istikrar açısından azami öneme sahiptir. Makroekonomik istikrar üretimin ve yatırımların sürdürülebilir biçimde artmaya başlaması için gerek şart olsa da aslında yeter şart değildir. Ve özellikle yirmi birinci yüzyılın ikinci çeyreğine doğru ilerlediğimiz bu dönemde teknolojideki gelişmeleri de dikkate aldığımızda meselemiz sadece üretim yapmak değil. Bugün tüm konuşmacıları dinledim. Hepimiz aynı şeyleri tekrarlıyoruz aslında. İleri teknoloji ürün ve hizmetlere yönelmek ve daha fazla katma değer üretmek zorundayız. Aksi halde global trendleri kaçırırız. Çünkü dünya ticaretinde yüksek teknoloji ürün ve hizmetlerin payını artırırken düşük ücret, düşük beceri, düşük teknoloji ile üretilenlerin payı azalıyor. Türkiye'nin ise yüksek teknoloji ürün ihracatı payı iki bin on üçten bu yana yüzde üç seviyelerini de aşamıyor. Bu nedenle tarımdan sanayiye, inşaattan hizmetlere, tüm sektörleri ilgilendiren bu dönüşüm için eğitimden bilim ve teknolojiye, istihdamdan altyapıya, iş ve yatırım ortamından hukuki zemine bir dizi alanda çok sayıda reform yapılmasına ihtiyacımız var. Bu reformlarla finansmana erişimi, kayıtlı çalışmayı, verimlilik artışını, adil rekabet koşullarının iyileştirilmesini, piyasa engellerinin kaldırılmasını, ihtiyaç duyulan nitelikli iş gücünün geliştirilmesini teşvik etmemiz gerekiyor. Herkes için kaliteli eğitim.
İleri teknolojili ürün ve hizmetlere yönelmek ve Türkiye'yi dijital dönüşüme hazır hale getirmek açısından olduğu kadar kapsayıcı büyüme ve toplumsal adaletin sağlanması açısından da en önemli unsurlarından biri. Eğitim sistemimiz tüm çocuklarımıza, gençlerimize yirmi birinci yüzyılda gereken becerileri kazandırabilmeli. Selçuk Hoca'dan sonra eğitimle ilgili konuşmak zor tabii. Ezberciliğe değil, özgür, eleştirel ve yaratıcı düşünceye ihtiyacımız var. Dünyadaki gelişmeleri takip eden, dijital, teknik ve sosyal becerilerle donatılmış, yabancı dillere hakim bir genç kuşak yetiştirmeliyiz. İnsan merkezli kalkınma mutlaka beraberinde toplumsal adaletin iyileştirilmesini de gerektiriyor. Ciddi maddi yoksulluk oranında yüzde yirmi yedi olması ve gelir dağılımı eşitsizliği ölçüdüğü Gini katsayısı sıfır nokta kırk olması da geleceğin Türkiye'sini kurarken mutlaka kısa sürede yoksulluğun azaltılmasını ve gelir dağılımının iyileştirilmesini hedeflememiz gerektiğini de gösteriyor. Bu verilerin iki bin yılı gelirleri üzerinden yapılan değerlendirmelere göre hesaplandığını ve iki bin yirmi bir yılında yüzde seksen beşlere çıkmış olan enflasyonun yoksulluk ve gelir dağılımı üzerindeki yaratmış olabileceği olumsuzlukları da dikkate aldığımızda yoksulluğun azaltılmasının ve gelir dağılımının iyileştirilmesinin ne kadar öncelikli olduğu da daha net görülüyor. Nitekim toplam iş gücü ödemelerinin gayri safi yurt içi hasıla içinde iki bin on dokuz yılında yüzde otuz birdi. iki bin yirmi ikide bu yüzde yirmi dörde geriledi. Olması da bu bozulmanın bir yansımasıdır. Geleceğin Türkiye'si için insan merkezli kalkınma deyince bölgesel gelir dağılımının iyileştirilmesi ve bölgesel kalkınmaçlık makasının da kapatılması gerektiğini de vurgulamak istiyorum. Bölgesel kalkınmadaki diğer eşitsizliklerin yanı sıra gelir farklılıkları da zaman içinde derinleşti. İstanbul'un en yüksek gelirli yüzde onluk diliminin ortalama geliri, Şanlıurfa ve Diyarbakır'daki en düşük gelirli yüzde onluk diliminin ortalama gelir farkı iki bin on dört yılında yirmi yedi katmış. iki bin yirmi birde bu otuz yedi kata çıkmış. Milletimizi zengin, rahat ve mutlu ettirmek ve toplumsal adaleti ve huzuru sağlamak için bu farkın mutlaka ve kısa süre içinde kapatılması gerektiğini söylememe bilmem gerek var mı?
Değerli dinleyiciler, insan merkezli kalkınma ve toplumsal adalet, cinsiyet eşitliğiyle mücadeleyi de gerektiriyor. TÜSİAD olarak uzun yıllardır toplumsal cinsiyet eşitliği alanında çalışmalar yürütmekteyiz. Çünkü bir ülkenin demokrasi ve kalkınma düzeyinin kadınların ve erkeklerin ekonomi yaş- ekonomik yaşama, karar alma mekanizmalarına, siyasete ve toplumsal hayata eşit katılımı olmadan sağlanamayacağına, sağlanamayacağına inanıyoruz. yirmi Mart Pazartesi günü de Cumhuriyet'in hedeflerine toplumsal cinsiyet eşitliğiyle ulaşmak başlıklı bir konferansı İstanbul'da düzenleyeceğiz. Ben bir kadın örgütünün de danışma kurulu üyesiyim. Demin hocam da söyledi. Türkiye'de şu anda beş yüz bin üniversite mezunu kadınımız ekonomi içerisinde değil, evde oturuyor. Tüm ülkelerde her türlü krizden genelde yoksul kesimler daha fazla etkilenir. Ama biliyoruz ki savaşlar, krizler ve afetler kadınları erkeklere göre daha olumsuz etkiler. Son Covid pandemisinde olduğu gibi bu depremde de en çok yoksul kadınlar etkilendi. Verilere baktığımızda toplumsal cinsiyet eşitliğinde ciddi uçurumlar olduğunu da görüyoruz. Adaletsizliklerin başlangıç noktası ise eğitim. Eğitimde fırsat eşitliği sağlanamazsa bu etki yaşamın diğer alanlarına da uzuyor. Eğitime erişimde kadınlar aleyhine olan fark, kadınların ekonomik, sosyal ve siyasi hayata katılımlarını da sınırlıyor. Bu da yoksulluk ve gelir adaletsizliği sorununu da besliyor. Türkiye'de kadın hakları dendiğinde akla gelen başlıklardan birisi de kadın cinayetleri. Türkiye, İstanbul Sözleşmesi'nden Mart iki bin yirmi birde ayrılmıştı. İstanbul Sözleşmesi'ne en kısa sürede dönmeyi diliyoruz. Kadın erkek eşitsizliğinin giderilmesinin, giderilmemesinin bir nedeni de siyasette kadın temsilinin çok düşük olması. Türkiye'de kadınlar seçme seçilme hakkını birçok gelişmiş ülkeden önce almış olsa da günümüzde kadınların mecliste temsil oranı dünya ortalamasının çok altında. Bildiğim kadarıyla yüzde on yedi kadın oranı. Bu noktada iki ay sonra yapılacak seçimlerde tüm siyasi partileri kadın temsilini arttırmak üzere seçmen listelerinde kadınlara seçilecek pozisyonlarda yer vermeye davet ediyorum.
Değerli dinleyiciler, kalkınma yaklaşımında insanı merkeze almak, aynı zamanda ekolojik sistemi korumayı da merkeze almak anlamına geliyor. Çünkü çevrenin tahrip olması pahasına küresel ısınmayı dikkate almayan bir kalkınma ne sürdürülebilir ne de arzulanır olur. Bilim insanları nasıl ki Kahramanmaraş depremleri konusunda çok uzun zamandan beri uyarı yapmışlarsa uzun süredir iklim değişikliğinin sonuçları ve nasıl önlenmesi gerektiği konusunda da uyarı yapıyorlar. Bilimin sesine geç olmadan kulak vermeliyiz. İklim değişikliğinin depremden farklı bir anda olmaması, zaman içinde gelişmesi, nitekim iklim değişikliği küresel olarak sıcaklık dalgaları, kuraklıklar, orman yangınları, seller, kasırgalar ve siklonlar gibi aşırı hava olaylarının sıklığı ve yoğunluğunun artmasıyla çoktan beri kendini göstermeye başladı. Türkiye'nin de içinde bulunduğu Akdeniz bölgesi iklim değişikliklerinden en fazla etkilenecek bölgeler arasında yer alıyor. Nitekim Türkiye'de ortalama sıcaklıkla aşırı iklim olaylarının sayısı da hızla artıyor. Bu çerçevede net sıfır emisyon hedefi doğrultusunda yeşil ekonomi yol haritasını bir an önce belirlemeliyiz. Değerli dinleyiciler, gelecekte nasıl bir Türkiye'ye hayal ediyoruz diye sorduğumuzda ekonomik istikrarı sağlamış, yatırım ortamını öngörülebilir kılmış, enflasyon sorununu geride bırakmış, makroekonomik dengeleri güçlü, iyi iş imkanları yaratan, refah düzeyi yüksek bir Türkiye'nin aynı anda gelir adaletinin tesis edildiği, bölgesel farklılıkların giderildiği, toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlandığı, dil, din, mezhep, ırk, köken ayrımı olmadan herkesin eşit ve özgür yaşadığı, kalkınma sürecinde kimsenin geride bırakılmadığı adil bir toplumsal yapıya sahip olmasını, ekosistemin dengesinin gözetildiği, karbon nötr, nötr kalkınmanın başarıldığı, yeşil bir vatanı gelecek kuşaklara miras bırakabilmesini, diplomasi ve işbirliğiyle rol model olan, Avrupa Birliği entegrasyonu başta olmak üzere Batı dünyası ile ilişkilerini güçlendiren, uluslararası hukuka ve sözleşmelere bağlı uluslararası devlet sisteminin saygın bir üyesi olması gerektiğini söylüyoruz. Geleceğin Türkiye'sini nasıl inşa edeceğimiz sorusuna ise öncelikle insanı merkeze koyarak diye cevap veriyoruz. İnsana yatırım yaparak tüm vatandaşlarımız için insani gelişme ve yetkinleşmeyi hedeflemeliyiz.
Bilim, teknoloji ve inovasyonu esas almalı, tüm süreçlerde bilimsel aklı hakim kılmalıyız. Ve yönetişim sistemimizi siyasal, ekonomik ve toplumsal kurum ve kurallarının yetkinleşmesi üzerine de kurmalıyız. Değerli dinleyiciler, geleceği inşa etmekte kurum ve kuralların öneminin konusunu yaklaşan seçimlerde dikkate alarak biraz daha açmak istiyorum. Yönetişim sistemimizde hukukun üstünlüğünü, demokrasiyi, bir arada yaşamayı ve birlikte gelişmeyi ve eşit vatandaşlığı nasıl sağlayacağımızı kurum ve kurallarını oluşturmalıyız. Toplumun tüm farklı kesimlerinin ekonomik ve siyasi sürece etkin ve adil bir şekilde dahil olabilmeleri için Cumhuriyet değerleriyle demokratik değerleri mutlaka birlikte güçlendirmemiz gerekiyor. Cumhuriyet, toplumun tüm vatandaşlarının eşit katılımı üzerine kuruludur. Arzu ettiğimiz barış, huzur, istikrar ve refah toplumu ancak demokratik ölçüler içinde her kesimin temsil edilebildiği bir meclis ile mümkün olur. Demokrasilerin layıkıyla çalışabilmesi, vatandaşların oy vermesine bağlı. Seçimlere katılımın yükselmesi seçim sonuçları açısından değil, esas olarak katılımcı demokrasi, temsilde adalet ve yönetişim kalitesi açısından da önemli. Türkiye, coğrafya ve nüfus olarak büyük, bölgesel, etnik, ekonomik, sosyal, kültürel açılardan farklılıklar sergileyen bir ülke. Haliyle demokratik uzlaşma mekanizmalarına ihtiyaç duyan bir ülke. Bu nedenle asıl olan en ağır sorunları bile meşru zeminde tartışarak çözüm üretebilmektir. Bu bilinçle hareket etmek zorundayız. Hukukun üstünlüğünü ve yargı bağımsızlığını sağlamalı, denge ve denetleme mekanizmalarını çalıştırmalı, çoğunlukçuluğu değil, çoğulculuğu esas almalı, ifade özgürlüğünü tam olarak tesis etmeli, kamuda hesap verebilirliği yerleştirmeli, atamalarda liyakatı esas kılmalı, özel kurumların bağımsızlığını güvence altına almalıyız. Bunları sağladığımızda Türkiye'nin potansiyelinin bizi ikinci yüzyılımızda bambaşka bir yere taşıyacağına inanıyorum.
Her şeyden önce Avrupa'ya olan yakınlığı, jeopolitik konumu, imalat sanayinin Doğu Avrupa ülkelerine kıyasla çok daha gelişmiş olması, güçlü bir bankacılık sistemi, ülkemizin bölgede bir üretim merkezi haline gelmesi için çok büyük potansiyel olduğunu gösteriyor. Bu potansiyel son yıllarda küresel tedarik zincirlerinin yakın coğrafyalara kaymasıyla daha da güçlendi. Lojistik maliyetlerinin artması önce Covid on dokuz ve ardından Rusya'nın Ukrayna'yı işgali sonrasında yaşanan arz şokları ve jeopolitik riskler Türkiye için yeni bir fırsat penceresi açıyor. Avrupa ile ilişkilerin yeniden pozitif bir hatta oturması bu fırsat penceresinden yararlanmamızı da sağlayacak. Türkiye ikinci yüzyılına işte böyle güçlü bir potansiyelle giriyor. El ele vererek bu potansiyeli hayata geçirebileceğimize ve çok daha güzel bir gelecek kurabileceğimize dair olan inancımla sözlerime son veriyorum. İkinci yüzyılımızda hepimizin kardeşçe yaşayacağı, geleceğin güzel Türkiye'sini hep beraber inşa etme temennisiyle beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.